Bu ne lan, pit açılmış. Dayım de oynamıyor. Ne oldu lan? Çın çın çın.
Çın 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 çın.
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodumun oru. Kristal bardak.
Hepinize merhaba, MamiRight kanalına hoş geldiniz. Yeni Minecraft bedava serisiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, craftrise sunucusunda Bedwars oynuyoruz ama yani az önce 4 el attım, 2 video çıkart. Güzeldi oyunlardı. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. İyi oynadım. Ama <laughs> kaydı açmamış. Ya o kadar amatörüm ki bazen. Ya nasıl unutuyorum ya? Nasıl unutuyorum? Acaba tuşa basıyorum da basmıyor mu? Ama tuşa bastığımı da hatırlamıyorum. Bu sefer unuttum. Bu sefer harbiden tam bir amatörlük. Şuradan ilk vuruşu yaptık sana. Tamam, kırdık. Tamam, 5 tane altını çaldım herif. Set olamaz. Hatta var ya ben olurum ama. Aha, adamdan malzeme alıp set olmak, ondan sonra adamı gidip öldürmek. Aktivitenin güzelliği mi? Herif kötü oynamıyordu ama. Uç. Tamam, çok iyi. Ama gri geliyor, ne oluyor lan? Sen ne alaka? Şöyle. Sen bana hiç hit vuramadan öldürseydim seni iyi olurdu da. Adamın yatağı matağı da yok. Direkt bize geliyor abi. Ne oldu yani? Benim üstümde ne yazıyor? Lütfen gelin kırın falan mı yazıyor? Bir de bugün hep bu map'i oynadım. Ki öyle oynadım dedim ya, hep bu map çıktı. Bu map'ten soğudum artık. Aslında güzel <laughs> gidiyordu da. Şimdi o videoların çıkmadığını görünce. Ya şey dedim, vallahi bakmasam hala farkında değilim. Alt tab attım, şey düşündüm. Acaba video kısa mı oldu? Devam edecektim aslında tam. Ondan kısa oldu mu diye bir baktım. Abi kayıt açık değil. Şu an açıktı ama inşallah açıktı yani. Çok iyi abi, tamam. Ortaya aldık yine. Rakibimi hızlı eleyince kazanıyorum genelde. Bakalım ama. Ya gerçi artık kazanmak çok da önemli değil benim için ya. Bir ara çok kasıyordum da ona. Mesela şu an 3 öldürmem var. Bu 3'ü 5 yaparsam fena olmaz yani benim için. İyidir istatistik olarak. Gelme lan elmasa. Yetişme. Gelme. Aynen tamam. Uy, çok korktum. Adam iyi vurdu lan. Herif zincir setti ve ona rağmen bayağı iyi vurdu. Tebrikler kanki. Ama ya doğru bir hamle yaptı tabii ki de. Yani her ölen kötü hamle yapmış olmuyor. Aa, ha tam kırılmamış, pardon. Sarıyla turuncuyu karıştırdım. Lan dedim tam bana gelirken kırıldı herhalde. Şimdi turuncu bana nereden geldi? Buradan. Ha. Abi turuncu iyi oynamış. Baksanıza sağdan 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 gelmiş. Büyük ihtimalle griyi de bu kırdı. Olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Şimdi bir daha bana gelir mi acaba? Direkt benim base'ime gelmez herhalde. Çünkü niye gelsin ki abi? Ben niye base'imde durayım? Çünkü benim yatağım yok.
Şöyle iki tane de şundan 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 şundan.
Filan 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 filan.
Gelişmeyi oynasam bu arada hepsini harcardım. Ama dur bakalım, biraz hızlı oynamak istedim. Abi turuncu ne kadar uzakmışsın lan. Ne işsiz adamsın oğlum, o kadar yol yapmaya sen hiç mi üşenmedin? Bak ortaya da gitmiş. Ateş topuna ölüyorum. Ya işte o olay beni üzüyor. Aklıma geldikçe o olay. Görünmezlik içmeme gerek. Aa, sarı nerede abi? Ben turuncunun kırıldığını bile görmedim. He, elenmiş pardon. Bağlantısı koptu. Tamam, sarıyla kaldık. O zaman gelişmeye de oynayabilirim. Sarı neredesin? Biraderim Kumo. Ben ilk önce bakayım ortada değilsen eğer. İlk önce senin yerini bulmaya oynayacağım abi. Aha oradasın. Abi ben buna direkt dalayım. Hatta görünmezlikle dalayım. Çünkü az önce yani o videoları kaybettikten sonra şu an bir galibiyet hak ediyorum. Videoya bir galibiyet koymak benim de hakkım abi. Tamam, GG. Evet beyler, ilk partı galibiyetle aldık. İkinci partta görüşürüz. Adam beyler beni tebrik etti bak. Normalde görünmezlikle öldürünce millet bana sövüyor. Adam beni tebrik etti. Şimdi bu Mert izliyorsan video adamın dibisinden. Büyük ihtimalle yaşı da büyüktür. Olgun bir adamdır. İşte böyle rakipler insanın keyfini yerine getiriyor beyler bayanlar. Adam geliyordu galiba. Hala blok sesi yok. Gayet iyi. Allah! Ah! Lan! Mükemmel clutch attım ha. Fark ettiniz mi onu? Allah, blok koyamadım. Abi bu ne? Bu ne biçim blok? Ne oluyor ya? Tuğçe. Tuğçe mi? Bugün bir lag var. Gerçi en son webcamsiz Hacı Bey'le çektiğim videoda da sürekli söylüyordum. Bu aralar bir şey, craftrise bozuk. Az önce de dedim galiba. Ben eğer bu kadar lagla oynayacaksam pingle ben Hypixel girerim craftrise. Yapma yani, sıkıntı yok. Hem hile de yok biliyor musun orada? En azından mesela orada ölünce diyorum ki ya yeteneksizim diyorum. Ya diyorum lagdan ölüyorum diyorum. Ama mesela en azından sinirlenmiyorum o kadar. Çünkü rakibim hile değil. Galiba sunucuda değildi, bu adamda lag var ya. Hypixel'e de o kadar laf ettim ama. Bir saniye. Abi ben buna niye daldım ki? Alamam bunu. Lan bir canım var be. Bu adam, bu çocuk, bu kız, bu şahıs. Bak ortaya da biri kap. Laglı, ben bunu alamam abi. Normal şartlarda alamam lazım da aldık gerçi, iyi oynadık. Gerçi şimdi şeye de bakmak lazım. Bir bakalım. Ortaya gidelim, bir birileriyle savaşalım. Kim laglı? Sunucu mu laglı? Bu reis mi laglı? Tamam. İyi aldık. Fena almadık da hemen gidelim ortaya. Ortayı biri kaptı gördüm. Yanlış görmediysem. Lan bu arada tam kış geldi diyorum, tamam mı? Hava soğudu diyorum. Şu an bak üstümde tişört var. Yanıyorum lan, yüzüm yanmaya başladı, bir şey oldu. Aynen ortaya biri toplamış beyler. Acele etmeye gerek yok. Kılıcımızı açıp öyle gidelim. Biraz daha blok ve balta alacağım. Altın elma gerek yoktur. İlk önce ortalığı kolaçan edeceğim. Hemen malzememi çarçur etmeyeceğim. Aynen abi, herkes bana gelsin ya. Vallahi herkes bana gelsin ya.
Geri zekalı. Ha, herkes bana gelsin diyorum da adam tekmiş lan. Adam tekmiş derken. Ne oldu? Herkes nasıl elendi? Sol altı hiç takip etmedim. Ben rakibimi elerken herkes birbirini elemiş. Bu dayı set miydi? Değildi. Abi sen niye hemen daldın ki şuradan? Bak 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 ne güzel malzemem var oğlum. Setini çeksene. Bana bu key'nin ne? Şunu alalım ve korumayı bir de bunu açalım. Tamam. Geldi yine dayım. Düştü mü lan? Düştü. <laughs> Bir garip rakip. GG abi ne oluyor ya? <laughs> Niye çıkıyorsun? Az önce video çektim dedim ya, onda da millet çıkıp duruyordu. 2 part attım. Yok 3 part attım. Bir tanesinde video çıkmadı. Çok hızlı bitti yani savaşa girmeden. Orada da adam çıkmıştı. Bunda da çıktı. <laughs> Mommy Peak. Oğlum bu CS değil lan. Sağ ol kankam. Beyler izleyici çıktılar. 3. partta hoş geldiniz bu arada. Ben de. Yalan söylüyorsunuz.
Objektif olun.
Ama sizin yüzünüzden hem rushlayamadım hem kırılacağım hem de herkes bana rushlayacak. Lütfen bana rushlamayın abi, tamam mı? Tanınmak güzel bir şey arkadaşlar. Ah! Ben 2'ye mi tıkladım yanlışlıkla? Oğlum direkt yatağıma oynayacaktın, yanlış yaptın. Yanlış yaptın. Benim düşmem ben zaten benim yüzümden değildi ha. Bu arada yani alışveriş köylüsünü niye oraya koyarsın ki? Tamam çık yukarı hadi bakalım. Bu dayıya karşı az önce bir ezici bir üstünlük sağladım. Gel dayım. Vallahi dayıyla düşüp düşüp duruyoruz. Az önce benim düşmemem lazımdı abi. Niye ikinci slotu seçti oyun? Onu bilmiyorum. Abi fena bir lag var oyunda. Oy çok iyi oynadık lan. Ama bir lag var. Az önceki arkadaş da değilmiş sadece. Yani gerçekten tekrar söylüyorum craftrise. Vallahi 2-3 kere söyledim. Lütfen beni duy artık. Ben bu kadar pingle Hypixel'de de oynarım. Oto envanterleri var en azından. Sizinki gibi çakma da değil. CraftRise'ın da oto envanteri var arkadaşlar. Köylüden açabilirsiniz ama açmanızı asla tavsiye etmem. Aşırı bozuk. Abi gri bana rushlıyor. Yok rushlamıyormuş tamam. Şu an üstümde bir korku var çünkü arkadaş beni deşifre etti. YouTuber deyince millet de çok abonem var falan zannedebilir. Gerçi var abi 5. Aa onu unuttuk. Arkadaş sistem doludur. Ne diyordum lan? Oo kafamı karıştırdın oğlum ya. Niye benim kafamı karıştırıyorsun? Ben bir şey anlatıyordum tam. Ha 500 abone olduk beyler. Tamam aklıma geldi. 500 abone olmamızın şerefine bugün bu yatağımızı kırdıracağız. Adam geliyor. Abi gri niye geldin ya? Gri set oldu beyler. Neyse ben de korumam ve kılıcım var abi. Gördüm hiçbir şey yapamadım. Abi demir kılıcımı alayım çünkü bu adama karşı zaten çok bir şansım yok. Gördüm. Gördüm seni. Pikselini gördüm ya, fark ettiniz mi? Bak vurdum yere. Evet hep millete yaptığım şeyler başıma geliyor. Burada.
Oy! Ne oldu lan? Köpek? Ha? Hayırdır? Oğlum. Bu arada biri bana rushlıyordu, gördüm. Düştü. Ulan Çağan. 2 tane demir kılıç mı aldım ben bir de? Helal olsun bana. Abi ne oluyor bir ellerim... Bir şey diyeceğim. Ellerim yanıyor mu? Ne oluyor beyler? Var mı bir doktor falan tanıdığınız? Çağan bu arada bana karşı çok ayıp ettin biraderim. Zaten gri gibi bir belayı başıma sardım. Bir de sen geliyorsun ya. Vallahi helal olsun sana. Ya bana yaptığın şu an çok ayıp he. Şunu atayım abi, ne olur ne olmaz. Çağan nereye çıkıyorsun oğlum? Çağan nereye çıkıyorsun dayı, hadi. Abonem sen bilmen lazım. Böyle çıkıp saçma sapan oynayanlara kızarım ben. Beni kıracak mı TNT ile? Çağan! Oğlum yani bilmiyorum ne zamandır oynuyorum da sen giderken büyük ihtimalle ben dönüyordum. <laughs> Var mı başka TNT? Bu sefer açıldı beyler. Bu sefer Allah kendi yatağımı kırıyorum. Refleksi kes. Gri de geldi. Çağan oğlum. Yaptığın ayıp lan dayım. Senin gibi yukarı çıkamayacağım ben. Ah attım. 10 numara oynadım. Yatak benim hakkım. Çağan kırıldın oğlum. Ben de kırıldım mı? Tamam. Çağan'a karşı baya baya üstün bir oyun sergiledik. Ama şimdi turuncu da bana gelecek abi. Oğlum yeter lan yeter, bir boş bırakın, Allah belanızı vermesin. Ben kaçayım mı, ne yapayım, turuncuya mı gideyim? Gri bana gelecek abi, niye gelmiyor? Korkuyorum şu an. Geliştirme de yapamıyorum. Beni bir salın lan. Turuncu. Oradan o gelmiş. Gri orada. Abi arada kaldım ya. Beyler bu iyi fightlar döndüğü için bu partı atacağım ama kazanamayacağımız zaten belli. Şuradan düşsen keşke. Abi arada kaldım. Ne yapacağım? Kaçmak istiyorum. Ya Gri benden öyle bir korkuyor ki beyler. Gri benden öyle bir korkuyor ki. Gri benden öyle bir korkuyor ki. Neyse. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.